Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Galatasaray-Fenerbahçe derbisi yapıyoruz. Yanımda Halil arkadaşımız var. Halil merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. İşte TT Arena'da Galatasaray-Fenerbahçe maçı yapıyoruz. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. İşte tünelden çıkıyor şimdi oyuncularımız. TT Arena tıklım tıklım. <laughs> Lukas Podolski ile Sneijder ile Galatasaray, Van Persie ile Diego'su ile Fenerbahçe. İşte Galatasaray tribünleri. Ultrasını da görüntülüyor burada kameramanımız. Yasin Öztekin, Podolski, Sneijder'in dövmeleri. <laughs> Evet. Luiz, Nani, Caner, Mehmet Topal, Van Persie tribünleri selamladılar. Ve Galatasaray'ın kadrosu: Kalede Muslera, defansta Çepçi, Hakan Sabri Karol, orta saha Selçuk Rodriguez, solda Yasin, sağda Podolski, orada ortada Sneijder ve en ileride de Burak Yılmaz ilk 11 ile Galatasaray çıkıyor. Evet, şimdi de Fenerbahçe'nin kadrosunu göreceğiz sayın seyirciler. İşte Fenerbahçe'nin kadrosu: kalede Volkan, defansta Ba, Alves, Kaher. Ne biçim kadro oğlum bu? Diego var orada, Alper, Caner, Markovic, Mehmet Topal, Van Persie, Nani ilk 11'i.
Marka.
İşte Kaher görüntüde. Yasin Öztekin, Q7 Yasin. İşte Robin Van Persie serisi inanılmaz benzemiş.
Of of of.
Maça Galatasaray vurusuyla başlayacağız.
Of.
Maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi Hakan pasını aktardı. Arlen Çetçu. Çetçu kapı kaptırdı. Şimdi Mehmet Topal. Mehmet Topal. Mehmet Topal vuruyor.
Gol geldi.
Gol.
Fenerbahçe gol buldu.
Fenerbahçe golü buluyor hemen.
Dakika 2.
Çok kötü bir gol yedik arkadaşlar. Böyle olamaz bir şey ya. Hadi Sneijder çevirin bakalım maçı. Galatasaray 2.
Fenerbahçe 1-0 önde. Kaldı.
Şimdi baskısı var. Galatasaray tribünleri de şimdi hareketlendi.
Gol.
Abi ne faul ya.
Var var.
Allah Allah, böyle bir şey olamaz ya. Şimdi Kaher uzun bir vuruş kullandı oraya. Hemen pas attı bu arada. Şimdi hata gelirse Galatasaray hata çıkacak ama offside.
Offside.
Bu Markovic offside sevgili seyirciler. Bakın izleyelim. Evet.
Offside.
Offside.
Lionel Karol. Karol ileriye doğru vurdu.
Oh oh oh.
Burak Yılmaz.
Aman vur.
Burak indir işte. Burak. Aha. Podolski.
Ben beklerimi aldım da.
Burak. Sneijder. Sneijder geçmedi. Halil'in içi gitti Sneijder vurunca.
Gel.
<laughs>
<laughs> Aynen. Abi korkuyorum adamdan. Ulan. Allah Allah.
İçeriye doğru bir orta geldi.
<laughs>
Şimdi Caner Erkin. Caner. Hadi Sabri oğlum be.
Allah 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 Allah.
Bizi şaşırt Sabri bugün.
Hadi Caner sen de o.
Sabri. Sabri vuruyor.
Vurma.
Oo, müthiş şut. Sabri Sarıoğlu'ndan. İnanılmaz bir şut. Galatasaray korner atışı kullanacak şimdi. Wesley Sneijder'le. Sneijder ortayı kesti. Podolski! Lukas Podolski attı. Podolski attı. Cimbom 1-1 yakaladı. Evet, golümüz Wesley Sneijder'den. Bir golümüz Podolski'den, pardon, asist Sneijder'den. Artık heyecandan ne diyeceğimi şaşırdım. Arena yıkılıyor sayın seyirciler. Galatasaray'ın 1-1'lik beraberliği bulmasıyla. Şimdi Van Persie. Evet, şimdi Çeçu.
Caner.
Bu atakta da Sabri Sarıoğlu'nun payı müthiş büyük. Yasin Öztekin o. Yasin Öztekin'in bu hareketi tribünlerden tepki aldı şimdi. Sabri Sarıoğlu. Sabri'ye hemen pas istedi orada. Ağırlan Çeçu topu aldı. Çeçu şimdi Sabri'ye. Hadi Sabri bir gol daha bir getir bize. Sabri çok süratli Sabri. Caner de geçti. Sabri gitti. Sabri kesiyor. Podolski! Lukas Podolski! Podolski! Lukas Podolski! İşte Podolski 2 yaptı. Halil, ne hissediyorsun şu an?
Çok güzel.
Evet, çok güzel diyor yorumcumuz Halil. Galatasaray 2-1'i buldu sayın seyirciler. TT Arena'da dakika 23. Baskı devam ediyor Galatasaray'da. Wesley Sneijder'den şık bir hareket derken Nani girdi araya. Luis Nani Van Persie'ye verdi. Robin Van Persie. Van Persie Orlen çekiyor. Bravo diyoruz.
Aa, korner değil mi?
Ve Avat orada en son değmiş herhalde. Podolski çıkacak şimdi kafaya. Galatasaray tribünleri çıldırıyor sayın seyirciler bu dakikalarda. Mehmet Topal şimdi Karol yapma onu Karol. Aferin. Yasin Öztekin. Oğlum çok foul oynuyorum bak. Beni delirtme.
Korner.
Direkt dışarı vurdular şimdi uzaklaştırmak için. Topun arkasında Caner Erkin var. Caner. Galatasaray taraftarı arenada. Şimdi ileriye doğru atılan top. Podolski girdi gene, aman. Podolski. Oo, çok sert hareketler. Sabri'ye yapma oğlum. Olmadı. Abi bas Sabri yapma. Sabri.
Vur ona. Ah.
Vur be abi.
Sneijder. Çok güzel düşündü Sneijder ama o düşünemedi. Rodriguez, Podolski. Lukas Podolski kaleye devreye Bruno Alves giriyor. Wesley Sneijder. Sneijder bu anları bilirsiniz. Wesley Sneijder. Oha.
Hiçbir şey yok.
Abi. Hadi bunlar dönecek sana, biliyorsun değil mi?
Hayır.
Rodriguez şimdi pası solda Karol. Karol Podolski'ye verdi. Podolski. Podolski yapma işte onu artık ya. Bekliyor hemen orada orta açmak için. Allah. Şimdi Denayer.
Sen de.
Çekçu müthiş bir hareketle topu uzaklaştırdı ve taraftarlarından alkış aldı. İleriye doğru atılan bir top. Şimdi Çekçu gene uzaklaştırdı. Wesley Sneijder Diego ile çıktı kafaya ancak Sneijder vurdu topu. Şimdi Karol atağa çıkarttı takımı ama Karol nereye attı pası orada. Şimdi ileriye doğru atılan top Ağırlan Çekçu Muslera. Muslera'dan ileriye doğru Degaje. İlk yarı 2-1 Galatasaray üstünlüğüyle bitiyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İkinci yarıya Fenerbahçe başlıyor. Van Persie ve Diego başlıyor ikinci yarıya. Şimdi Markovic pası Van Persie, Robin Van Persie, Van Persie, Hakan Balta girdi araya. Orada Milli Savunma Bakanı var. Podolski orada bir hareket denedi bayağı ama olmayınca. Şimdi oha.
Süper bir pas Allah.
Şimdi Çekçu, Hakan vur şu topa. Hakan vurdu ileriye doğru. Burak çık onun kafaya. Vuramadı Diego, Yasin. Şimdi Selçuk İnan. Selçuk topu geçmedi. Caner'le Sneijder çıktı orada kafaya. Çekçu girdi araya bu sefer de. Arlan Çekçu, Yasin Öztekin. Yasin Sabri'ye verdi. Sabri sakin. Sabri olmuyor abi sen ya. Şimdi ileri doğru atılan top. Mehmet topu al Mehmet. Kademede Hakan Balta var. Şimdi ileri doğrudan bir top. Wesley Sneijder. Rodriguez geriye döndü. Allah! Nani vurdu, Muslera çıkardı.
Nani!
Nani vurdu, Muslera çıkardı. Orada defansta hata vardı. Evet, bir oyuncu değişikliği yapalım artık. Bu Sabri ile gitmeyecek bu iş. Oraya bir Denayer lazım. Vay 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 vay. Burada şampiyon diyorlar ama. <laughs> Denayer çıktı. Sabri çıkıyor. Denayer girdi. Orta geldi içeriye doğru. Van Persie Muslera çıkardı.
Hadi!
Muslera çıkarttı sayın seyirciler. Markovic. Markovic Muslera.
Markovic!
Muslera.
Ne pozisyonlar bunlar?
Neleri çıkardı Muslera. Ne istersen iste benden. İşte Caner ortaya açtı içeriye doğru.
Gol!
Olmadı, Muslera yine çıkardı.
Vur! Yuh be!
Allah'ım Muslera neler nesin sen böyle Muslera. Wesley Sneijder topu aldı. Galatasaray çok az. Ama olmadı. Alper Galatasaray şimdi atağa çıkmak istiyor ileriye doğru. Denayer. Denayer.
Evet, taraftarın arkasını alıyor Galatasaray ve bakalım maçta nasıl bir olacak. Yasin Öztekin, Yasin, Wesley Sneijder'e çok sert hamleler. Ağırlan Çepçi hemen müdahale yaptı orada. Rodriguez hemen oyunu açtı orada. Leonel Carol'a. Carol karşısında Markovic var. Carol, Leonel Carol. Foul bekledik orada. Burak ama hakem vermedi bizim faulümüzü. Selçuk İnan topu aldı şimdi. Selçuk hemen açtı orada Denayer'e. Denayer, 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 Denayer gitti.
Gol yok mu hoca?
Denayer orta. Podolski. Oo, olmadı.
Bu da olması lazım.
İşte Denayer'in ortası. Lukas Podolski'nin kafası artık hat-trick'e gidiyordu. Ancak bu maçın da adamı bence tabii ki de Fernando Muslera olabilir. Orada net bir 4 pozisyon kurtardı değil mi?
Evet.
Müthiş bir kaleci ya. Denayer ileri doğru attı şimdi topu. Lukas Podolski de çıktı. Selçuk İnan Galatasaray defansı top getirmiyor artık. Yasin şimdi topu Wesley Sneijder'de. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder gidiyor.
Tutalım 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 Allah.
Sneijder kaleci Volkan. Top içeri doğru yine Volkan.
Helal sana.
Galatasaray şu anda 2-1 yeniyor. Dakika 81 sayın seyirciler. Diego içeriye doğru attı. Van Persie ileriye doğru. Denayer girdi araya. Alper, Allah, bunlar tehlikeli pozisyonlar bizim için. Denayer. Denayer güzel bir hareketle döndü orada. Denayer yerde. Yasin, Wesley Sneijder. Şimdi güzel bir top. Rodriguez, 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 Rodriguez. Orayı karıştırdı bir oraya. Şimdi Carol'a. Carol, sakin ol Carol. Lionel Carol, Carol, Carol. Carol çevirdi. Kafa bu sefer de Volkan'dan güzel bir kurtarış geldi.
Oh.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele TT Arena'da sayın seyirciler.
89. dakika.
Dakika 89 bu arada. Sneijder belki de son artık bunlar. Sneijder kesiyor. Kafa! Volkan çıkardı. İkinci golü direkt. Burak senin kafan ne böyle Burak ya? Olmadı. 90 artı 3 verdi hakem bir de. Artık son pozisyonlara gidiyoruz. Wesley Sneijder vurdu kafayı. Şimdi Sneijder alamadı orada. Wesley Sneijder topu aldı. Sneijder, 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 Volkan. Wesley Sneijder bugün iyi şutlar almadı ve 2-1.
Ah.
Evet. İkinci derbimizde Halil ile birlikteydik. 2-1 bitiyor maçımız. İşte maçın adamlarından Lukas Podolski sayın seyirciler. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.